Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Cinsi sapkınlık çeşitlerinden birisi de hayvanla cinsi ilişki kurmak ve birleşmektir. Bu çirkin fiil hem kadın hem de erkek için haramdır. Cumhur'a göre bu fiili işleyenlere tazir cezası verilir. Hayvanın etini yemek bu yüzden haram olmaz. Hanefi mezhebinde İmam-ı Azam'a göre kendisine yaklaşılan hayvanın etini yemek caizdir. İmameyn'e göre bu hayvanın eti yenilmez. İmamların ittifakıyla böyle bir sapığa verilecek ceza yine hakimin takdirine göre azalıp çoğalan tazir cezasıdır. İmam-ı Şafii Hazretleri bunun günahlığının şiddetine bakarak zina gibi ceza görmesi gerektiğini de ifade etmiştir. Sapığın musallat olduğu hayvanın eti yenen cinstense etine bir haramlık gelmez. Ancak ibret olması için hayvan kesilip mütecavizin tarlasına yahut bir meraya gömülürse hikmetine uygun olur. Şurası bir gerçektir ki azgın nefsine uyup da böyle büyük bir günah ve hatalara maruz kalan kimseler için her şey bitmiş, tövbe kapısı kapanmış değildir. Yapacakları samimi tövbe, istiğfar, dökecekleri sürekli gözyaşı, duyacakları derin pişmanlık Allah'ın affına vesile olabilir. Yeter ki tövbelerinde samimi olsunlar, hatalarını tekrar etmeme azminde ihlaslı ve imanlı bulunsunlar. Allah şirkten başka bütün günahları affeder. Şayet affe layık olacak kadar samimi pişmanlık duyarlarsa. İslam'da tövbe, birisi Allah, diğeri kul yönünden iki farklı anlam taşır. Allah yönünden tövbe, yapılan kötülüğü, işlenen günah veya kabahati affetip bağışlamaktır. Kul yönünden yaptığının kabahat veya günah olduğunu bilip onu bırakıp terk ederek Allah'a dönmek, yani onun emirlerine uymak ve yasak ettiği şeylerden kaçınmak suretiyle Allah'a sığınarak ondan affetmesini, bağışlanmasını dilemek, yaptıklarından pişman olduğunu da belirterek yalnız ona yalvarmak demektir. Mesela bir kabahat, söz gelişi içki içmeyi sırf bedenine yapmış olduğu bir zarardan dolayı veya malına yahut da şerefine zararı dokunduğu için terk etmekte olduğu gibi Allah rızası ve Allah korkusu düşünülmeyecek olursa bu gerçek manada tövbe sayılmaz. Çünkü tövbe yaptığı işin günah olduğunu, kusur veya kabahat olduğunu, suç işlediğini kabul etmekle başlar. İşte bu anlamda tövbe bir ibadet olarak da sadece Yüce Rabbimize tahsis edilmelidir. Gazali'ye göre tövbe, ilim, hal ve fiil gibi sırasıyla birbirini gerektiren üç şeyin birleşmesinden meydana gelen değişmez ilahi bir sünnettir. İlimden maksat günahların ve büyük zararların kulla Allah'ın rahmeti arasında Allah'la kulu birbirinden ayıran bir perde teşkil ettiğini bilmektedir. İnsan kalbinde ve zihninde bunu böylece kesin olarak kavrayınca Yüce Rabbini yani sevgili Mevlasını kaybettiği için bir elem ve acı duyar. Hele kusur ve kabahat kendi tarafındaysa bu üzüntüsü elem ve ızdırapı daha da artıracaktır. İşte Rabbini kaybedip ondan uzak kalmasına sebep olan bu kusur ve kabahatinden dolayı duyduğu acı ve çektiği Eyleme pişmanlık veya nedamet denir. Bu acı ve elem kalbini ve gönlünü iyice kapladığı zaman yeni bir hal, yeni bir durum ortaya çıkar ki bu da şimdiki, geçmiş ve gelecek zamanla alakalı olan bir işi, bir fiili tasarlayıp kasıt ve niyet etmektir. Şimdiki zamanla alakası yapmış olduğu kabahati hemen terk edip bırakmaktır. Gelecek zamanla alakası kendisini Rabbinden ayıran bu kötülüğü veya kabahati ömrünün sonuna kadar asla yapmamaya azimli ve kararlı olmaktır. Geçmiş zamanla alakasıysa kaybettiğini, zararlarını iyilik etmekle veya kaza etmekle telafi etmeye çalışmaktadır. İşte ilim burada tövbenin birinci unsurudur ki bundan da maksat iman ve yakindir. Çünkü iman günahların öldürücü bir zehir olduğunu akla gösterip kalp ve gönüle tasdik ettirir. Yakin ise bu tasdiki daha da kuvvetlendirip şüpheyi ve zannı ondan uzaklaştırarak kalbe onu tam manasıyla yerleştirir. Bu imanın nuru kalpte parladığı an orada pişmanlık ateşini yakar. Kalp bu iman nuru sayesinde Yüce Rabbinden ve onun sevgisinden uzaklaştığını anlayınca acı duyar ve elem çeker. Böylece tövbe eden kimsenin kalbini bu ayrılık ve sevgi ateşi öylesine yakmalıdır ki bu ateşin verdiği heyecanla kaybettiğini tekrar elde etmeye yönelsin. Şu halde ilim, pişmanlıkla şimdiki ve gelecek zamanda bu işi yapmamaya azimli olmak ve geçmişteki zararı da telafiye çalışmak gibi birbirini takip eden üç unsurdur ki hepsine birden tövbe denir. Çok kere yalnız geçmişte olan bir işe pişman olmaya tövbe demişlerse de ilim onun evveli ve öncesidir. Kabahati, günahı bırakıp terk etmekte onun neticesidir. İşte bu manada sevgili Peygamberimiz pişmanlık tövbedir buyurmuştur. Çünkü pişmanlık pişman olmayı gerektirir ve onu neticeye götüren ilimden ve onu takip eden azim ve irade gücünden uzak olamaz. İlimsiz ve azimsiz pişmanlık mümkün değildir. Bundan dolayı tövbenin tarifinde geçmiş hataların verdiği bir iç sancısıdır denilmiştir. Zira bu yalnız içteki, gönüldeki acı ve elemle ilgilidir. Fahrettin Errazi, Mefatihül Gayb adlı tefsirinde El Kefal'den naklen tövbe için gerekli olan şeyleri şöylece sıralıyor. bir. İşlediği bu günah olan işi veya kabahati terk etmek. iki. Geçmişte yani önceden yapmış olduğu bu işten veya kabahati terk etmek. üç. Bu günah olan işin veya kabahatin bir benzerine asla bir daha dönmemeye azmetmiş olmak. dört. Bütün bu şeylerin hepsini bir daha yapmaktan korkup çekinmek. İşte bunların hepsi tövbe etmek için muhakkak gereklidir dedikten sonra sebeplerini de şöyle açıklıyor. bir. Terk şunun için gereklidir. Zira kul günah olan o işi veya kabahati terk etmezse yapıyor demektir ki bu durumda tövbe etmiş olmaz. iki. Pişmanlık şu bakımdan lüzumludur. Çünkü pişman olmazsa yaptığı işe rızası gönlü var demektir. Bir şeye razı olmaksa çok kere onu yapmayı gerektireceğinden yine tövbe etmiş olmaz.
üç. İşlediği günahın bir benzerine dönmemeye kararlı ve azimli olmak şunun için gereklidir. Zira yaptığı iş günahtır, günaha tekrar niyet edip azmetmek de günahtır. dört. Korkuya gelince bu korku insanı tövbe etmeyi emreder ve tövbe ederek bu işi kesip atmaktan başka yol olmadığını hatırlatır. İşte Yüce Allah'ın geceleyin secde ederek ve ayakta durarak boyun büken, ahiretten korkup çekinen ve Rabbinin rahmetini dinleyen kimse, inkar eden kimse gibi olur mu? Ey Muhammed de ki, bilenlerle bilmeyenler bir olur mu? Doğrusu ancak akıl sahipleri öğüt alırlar. Buyruğunu kanaatimizce bu manada anlamak gerekir. Yüceler yücesi Rabbimiz bizlere her daim hak üzere istikamet sahibi olanlardan eylesin. Bizi, çoluk çocuğumuzu, ana babamızı, kendisine iman ve itaatte kulluk eden, nimetin şükrünü eda eden kullarından eylesin. Allah'ım bizlere hayırlı ilim, helal kazanç ve göz aydınlığı eşler nasip eyle. Çok verip azdırma, az verip aratma. Bizleri elindekilere kanaat eden, hep daha iyisi için çalışıp çabalayan, işini Allah'a bırakan, mütevekkil ve müstahin kullarından eyle. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.